Bu videoda oyunun en başında bütün özelliklerimizi kalıcı olarak nasıl en yüksek seviyeye çıkartırız onu göstereceğim. Bunun için ilk önce 3 adet içeceğe ihtiyacımız var. 1 adet ginseng, 1 adet pirate rum, 1 adet de valerian root. İlk önce bunları bulmakla başlıyoruz. İlk konumumuz burası. Bu konuma gelince kırık bir at arabası göreceksiniz. At arabasının altındaki sandığı açarsanız içinden ilk ihtiyacımız olan içeceği yani ginsengi bulacaksınız. İkinci konumumuz burası. Buraya çıkmak at ile biraz zor olabilir. Yürüyerek daha kolay çıkarsınız. Bu tepelik yerde de terk edilmiş bir kamp alanı ile karşılaşacaksınız. Buradaki kutunun içinde de hem biraz nakit para var hem de aradığınız diğer içecek olan Pirate Rum'u bulacaksınız. Üçüncü konum haritada bu nokta. Burası da yine yükseğe kurulmuş terk edilmiş bir kamp alanı. Bu kamp alanında ihtiyacımız olan üçüncü içecek yani Valerian Root'u bulacaksınız. Bu üç içkiyi haritada başka konumlarda da bulabiliyorsunuz. Hatta çantanıza bakarsanız çantanızda bile olma ihtimali var. İçeceklerimizi topladıktan sonra bu konuma geliyoruz. Bu konumdaki bu devrilmiş ağaç işimizi hem hızlandıracak hem kolaylaştıracak. İlk önce içkilerimizi slotlarımıza yerleştirelim. Burada olay içkiyi içme animasyonunu atlamak. Yani tam içkiyi içme tuşuna bastıktan sonra kütüğe tırmanıyoruz. Tırmanma tuşu Xbox'ta X, PlayStation'da da kare. Karakterimiz tam içkiyi içerken tırmanma animasyonu girdiği için içkiyi içmiş sayılıyoruz ama çantamızdan eksilmiyor. Glitch'e başlamadan bir save alın. İlk denemede yapamayabilirsiniz. Sonra gidip yeniden içecek toplamak zorunda kalmayın. Bu glitch için bu ağacı seçme sebebim de ağacın iki tarafından da tırmanarak özelliklerimizi fulllemeyi hızlandırmak. İçkilerimizi içerek can barımızı fullledik. Şimdi sıra enerji barımızda. Yine aynı şekilde kütüğün bir o tarafından bir bu tarafından tırmana tırmana enerji barımızı da fullüyoruz. Şimdi sıra Deadeye özelliğimizi fulllemekte. Onu da aynı şekilde maksimum seviyeye getiriyoruz. Artık hastalık da kapsanız güçlü bir Arthur'unuz var. Şimdi onlar düşünsün.